Mevduat nedir? Mevduat, bankaya bir faiz oranı karşılığında ve belli bir süre sonunda ya da istenildiğinde geri alınmak koşuluyla yatırılan paraya mevduat denir. Bu tanımlar, bankacılık terimlerini daha sade ve anlaşılır şekilde ifade etmek için hazırlanmıştır. Tam karşılıkları için finansal ve hukuk kaynaklarının dikkate alınması doğru olur. Bu tanımlar nedeniyle oluşabilecek zararlardan bankamız sorumlu değildir.